Ay. Ay Allah'ım ne olur Sinan çabuk gelsin ya. Ben çok korkuyorum. Ne olur Sinan çabuk gelsin. Allah'ım bak, bak gerçekten bir daha hiç yalan söylemeyeceğim. Bir daha tabağımda bile yemek bırakmayacağım. Ne olur ya, söz. Allah'ım ne olur ya. Ne olur olmasın. Sinan!
Nisan. Nisan iyi misin? Ha? Nisan.
Ben, ben çok korktum.
Tamam, tamam korkma. Korkma bir şey yok. Ben buradayım. Hem zaten önemli bir şey değil ki. Yani belli ki rüzgar bir şeyleri devirmiş ya da ne bileyim hayvan falandır. Bu kadar korkma. Tamam, gitmeyeceğim bir daha, seni burada bırakmayacağım. Korkma. Geçti mi?
Sinan, buradan gidebilir miyiz?
Hı?
Bana iyi gelmiyor da.
Tamam. Tamam Nisan'cığım gidelim. Şimdi içeri girelim. Toparlanalım. Üstümüzü değiştirip çıkalım.
Biliyorum çok uğraştın ama.
Uğraştım ama değdi. Şşş, Nisan. Korkma artık, hadi gel.
Olmadı. Olmadı, dönüyorum. Başaramadım. Sinan neredeyse görecekti beni. Biliyorsun, beni tanımaması lazım. Ama benim onlarla hesabım henüz bitmedi. Tamam, beni bıraktığın yerden gel al. Tamam.